Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gate nokta io'da Türk kullanıcılara ayrılan bir ödül havuzu şeklindeki kampanyadan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Gate nokta io ön satışlı kripto borsası piyasadaki en geniş kripto varlığı yelpazesini sunan merkezi borsalardan ve burada ön satışlara katılabildiğimiz gibi ara sıra oylama, öneri gibi etkinliklerle kullanıcılarına para dağıtma kampanyaları da düzenlenebiliyor. yirmi yedi Haziran son başvuru tarihli bir mail gözüme çarptı. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Belki burada sunulan sadece Türk kullanıcılarına ayrılmış beş bin dolarlık havuzdan pay almak isteyenler olacaktır. Hemen içeriye geçelim. Bana gelen mail bu şekildeydi arkadaşlar. Tabi bu etkinliğin amacı durgun piyasada borsaya para akıtmak olduğu için şu an benim yatırım pozisyonlarımda hareket payı olmadığından ben katılamayacağım. Ancak içlerinden biri Gate nokta io olmak üzere iki veya daha fazla borsanın kullanıcısıysanız ve yer değiştirilebilir beş yüz dolar veya daha fazla varlığınız bulunuyorsa buradaki havuzdan pay almaya talip olabilirsiniz. Buradan öyle büyük bir beklenti içerisinde olmamak lazım. Nihayetinde bu tek bir kişiye çıkacak beş bin dolarlık bir çekilişten ziyade başvuran herkese dağılan bir ödül havuzu. Diyelim beş bin kişi başvurdu, kişi başı bir dolar düşer. O da zaten Gate nokta io'ya aktardığınız paranın komisyonunu öder. Bu elbette sadece bir örnek ancak gerçekleşme ihtimali olan bir örnek. Çünkü dezavantajımız aslında buraya katılması muhtemel olan kişi sayısını bilememek. Yine de Gate nokta io'nun pek bilinmeyen alternatif bir kripto para borsası olduğunu, bütün Gate nokta io kullanıcıları içerisinde de sadece Türk kullanıcılarına ayrılan bu havuzun hedef kitlesini bu açıdan iyice daralttığını, bir de üstüne geçmekte olduğumuz dönemde çoğu yatırımcının benim durumumda hareket payı olmadığını hesaba katarsak şansınızı denemeye değebilir. Her zamanki gibi yargı sizin. Niyetim finansal tavsiye vermek değil ancak açık kapıları göstermek. Yönelirsiniz, yönelmezsiniz, tamamen sizin kararınız. Hemen forma göz atıp içeriği okuyalım. Bu kampanya iki ayrı aktiviteye bölünmüş halde sunuluyor. Birinci aktivitedeki dört bin dolarlık havuzun hali hazırda Gate nokta io üyeliği bulunanlara hitap ediyorken ikinci aktivitedeki bin dolarlık havuz yeni üye olacak olanlara sunulmuş. Birinci aktivitedeki dört bin dolar havuzu üç ayrı ödül havuzuna aktarılan değere göre bölünmüş. beş yüz ile iki bin dolar arası yatıranlar beş yüz dolarlık havuzu, iki bin dolar ile dört bin arası yatıranlar bin dolarlık havuzu, dört bin dolar ve üzeri aktarım yapanlar ise iki bin beş yüz dolarlık havuzu bölüşecekler. Bu noktada imkanınız doğrultusunda yatırım oranınızı yükselttikçe rakip elediğinizi ve daha büyük para havuzuna geçtiğinizi dikkat çekelim. Kaç kişinin katılacağını bilemediğimiz için Karlılığını ölçemesek de fiyat yükseldikçe katılımının azalacağı düşüncesinden beş yüz dolar aktaran binlerce kişi beş yüz doları bölüşecekken dört bin dolar aktarabilecek kişi sayısı çok daha az olacaktır. iki bin beş yüz dolar sayılı kişi arasında bölüşüldüğünden diğer havuzlardan daha karlı olacaktır. Katılmak için doldurmak gereken bu formda yapmanız gereken tek şey gateio I D numaranızı aşağıdaki boşluğa girmek ve gateio dışından belirlediğiniz miktarları Gate nokta io'daki hesabınıza aktarmak. Kendi paranız sadece başka hesaptan buraya taşınıyor. Dilerseniz kampanya sonunda eski yerine geri de yollayabilirsiniz. Yeter ki havuzdan alacağımız pay buraya ödediğimiz aktarım ücretlerinden fazla olsun ki gerçekten cebimize bir şeyler kalabilsin. Yeni kayıt olacak olanlara ayrılan bin dolarlık ödül havuzu içinse herhangi bir aktarım limiti verilmemiş. on yedi yirmi yedi Haziran tarihleri arasında kayıt yapıp buradaki cüzdanlarına herhangi bir kripto değer aktaran bütün Türk kullanıcılar bin dolarlık hediye havuzundan pay alacak. Burada bazı ayrıntılara değinelim. Türkiye'de yaşayanlar demiyor, yani uyruğu Türk olduğu sürece dünyanın neresinde yaşıyor olursa olsun bu kampanyadan yararlanabilecek. Aklıma gelen ikinci ayrıntı, gateio hesapları arasında aktarım kabul olmuyor. Mutlaka harici bir kaynaktan aktarım olması gerekiyor. Son olarak para yatırma işlemini de gateio üzerinden örneklendirelim. Cüzdan kısmında spot cüzdanımı seçip yatırmak istediğiniz kripto varlığa yatır düğmesini tıklayarak ilgili varlığın seçtiğiniz zincir üzerinden gönderim adresine ulaşacaksınız. Bu adresi kopyalayıp kullandığınız diğer borsanın para çekme kısmına yapıştırarak işleminizi tamamlayabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta gönderdiğiniz zincirin yatıran ve çeken hesapta ortak olmasıdır. E R C yirmi üzerinden yatırma adresi aldıysanız diğer borsadan da E R C yirmi üzerinden çekmeniz gerekir. Aksi takdirde paranız kaybolacaktır. Evet arkadaşlar, gateio borsasına ne zamandır mesafeliyiz biliyorum. Gündemin de aşağı yönlü olmasıyla Gate nokta io'nun sent hesabıyla token dağıtan ön satışlarına bir süredir yanaşmıyoruz. Ancak bu kampanyanın kılçıksız olduğunu ve aranızda yararlanmak isteyen gateio kullanıcıları olabileceğini düşündüm. Bu süreçte piyasayla yeni tanışıp ilk kez gateio hesabını açıp işlem yapacaklar için doğru zaman olduğunu düşünmesem de sırf bu kampanya üzerinde değerlendirmek isteyenlerin açıklama kısmına bırakacağım referans linki ile kayıt olmaları durumunda ekstra komisyon indirimi kazanacaklarını hatırlatayım. Coin rehberinden günün hatırlatması bu kadar arkadaşlar. Yararlı bulduğunuz içerikleri beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.